Aynısıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar ben Konya Çınar Müzik'ten Ahmet. Şu şekilde başlıyoruz. Re burada. Mi'yi dibindeki perdeyi kullanıyoruz. Diğerleri orijinal ses. Es, re, mi, fa, sol. Bunu peş peşe alıyoruz. Es, re, mi, fa, sol. Şimdi la, sol. Şunu yapıyoruz. La, sol, fa, sol diyeceğiz. La, sol, fa, sol. Buraya kadar bir alayım. Es, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol. Fa, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, fa. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi. Re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Buraya kadar bir daha alalım. Es, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol. La, sol, fa, sol dedik. Ondan sonra fa, sol, la, sol. Fa, sol, la, sol. La, sol, fa, fa. La, sol, fa, fa. Mi, fa, sol, fa. Mi, fa, sol, fa. Sol, fa, mi, mi. Re, mi, fa, mi. Fa, mi, re, re. Ondan sonra bir de ara geçki müziği var. Sol, fa, mi, mi. Burada ne yapıyoruz? Sol, fa, mi. Ankara gibi düşün. Sol, fa, mi, mi de tartım ama uzun. Mi. Şu. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur. Ondan sonra mi, re, do, do. Aynı tartım burada atıyor. Sonra fa, mi, re, re. Fa, mi, re, re.
Sanırım en basit düzeyde bu şekilde. Ara geçki süslemeler vardı. İstersen kısacık göstereyim, çalışmak istersen oralara bakabilirsin. Şunu yaptım mesela başta. Şöyle re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol. Burada dedik dört, üç, dört, bir. Ama üçü orta telden alıyorum. Bak. Re, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, dört, üç, dört, bir. Dedik dört, iki, dört, bir. iki süre yine orta telde. dört, iki, dört, bir. iki yine orta telde. La, peşi. Misal. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.